Evet gençler, şimdi aynen kaldığımız yerden devam edeceğiz. 14. yüzyıl bitecek. İki kişi var ve diğer mesneviler var. Mensur eserlerle artık 15. yüzyıla başlayacağız. 15. yüzyılın Orta Asya sahası, ardından arkadaşlar sırasıyla Azeri ve Anadolu sahası olarak 15. yüzyıl artık devam edecek. Uzun sürecek biraz ama devam edecek. Şimdi bakın, 14. yüzyıldaki adamımız Erzurumlu Kadı Mustafa Darir. Darir. Arkadaşlar Darir yani kör olduğu için Darir demişlerdir. Darir kör anlamına gelir. Bir de şununla karıştırmayın. Bir de Darri vardır. Darri o zararlı. Nefi'nin ilk mahlası. Nefi var ya bizim Siyamı kazacı, herkesi eleştiren Nefi. İlk önce Darri mahlasını alır. Kendini tanıyor, kendisine zararlı der. Daha sonra Gelibolu Mustafa Ali bunu Erzurum'da Nef'i yani yararlı mahlasını verir. Yani burada darir kör anlamına, görme özürlü anlamına gelir. Bak bakalım. Siretün Nebi. Yok, çok önemli bir eser. Çok. Çünkü nedir? Anadolu'da ilk Türkçe siyerdir. Hemen hatırlatalım. İleride göreceğimiz konularla alakalı ama bir ön bilgi vereyim. Bak. Arkadaşlar Hazreti Peygamber'in daha sonra tabii ki bunlar yayıldı. Yayıldı. Daha sonra dört halifenin oldu. Ama genelde peygamberler hayat hikayelerini anlatan eserleri siyer denir. Sınavda çıktı. Eğer iç dış görünüşünü yani iç özelliklerini ve dış görünüşü anlatırsa hilye adı verilir. Doğum anlatılma ağırlıklı olursa mevlid adı verilir. Bunların hepsi, bu saydıklarımın çoğunluğu Fars edebiyatta şemaillerden doğmuşlardır. Şimdi siyer madem peygamber hayatı demek, o zaman bakalım. Siretün Nebi peygamberin hayatı demek. Arkadaşlar Anadolu'da ilk Türkçe siyer olması bakımından önemlidir. Bak bölümü Hazreti Muhammed'in doğumu bu eserin içerisinde nedir? Vardır. Hazreti Muhammed'in neyini anlatır arkadaşlar? Doğumunu anlatır. Ve ardından hayatını anlatır. Hop, burada bir duruyoruz. Bak. Hazreti Muhammed'in doğumu dedim ya. Arkadaşlar doğum dediğimiz zaman burada hemen ufak bir durmamız gerekiyor. Neden doğum dediğimiz zaman durmamız gerekiyor? Çünkü Türk edebiyatında arkadaşlar, Türk edebiyatında Türklere biraz daha has olmuş. Böyle Türk edebiyatını öz kullanmış. Türklerin çok değer verdiği düşünsene. Hani bir sünnet düğünü yaptırıyorsun ya da evlenme yaptırıyorsun, hemen mevlüt okutturuyorsun. Çünkü artık bu meşhur olmuş Türklerde. Bak şimdi bunun arkadaşlar başındaki 55 beyit mevlittir. Bu yüzden Türk edebiyatındaki ilk mevlid manzumesi olarak geçer. Bak dikkat edin. Bak ağzımdan çıkan tekrarlıyorum.
Mevlid eseri demiyorum. Müstakil mevlid demiyorum. Sadece 55 beytlik bir mevlid manzumesi var diyorum. Eğer müstakil mevlid olursa 15. yüzyılda Süleyman Çelebi'nin Vesiletün Necat adlı eseri olur. Bak burada sadece mevlid manzumesi var. Anlaştık? Şimdi o zaman Erzurumlu Kadı Mustafa Tari'nin ünlü eseri Siretün Nedir? Nebi'dir. Ve Anadolu'daki ilk Türkçe siyerdir. Peygamberin hayatını anlatır. Ama başındaki doğum bölümü arkadaşlar Hz. Muhammed'in doğumunu anlattığı için 55 beytlik Mevlid manzumesi olarak geçer arkadaşlar. Bakınız akademik kaynaklara, olay budur. Şimdi daha sonraki eseri Kıssa-i nedir? Yusuf. Yusuf-u Züleyha. Yani Yusuf-u Züleyha demesine gerek yok. Kıssa Yusuf da aynı şey. Çünkü Yusuf kıssası. Bir önceki derste minik bir şekilde özetlediğim kıssa budur. Daha sonra diğerleri Fütuh Şam, Şam, Fütuh, Şam'ın fethi, 100 hadis tercümesi vardır. Buradan bilinecek eserler şuradadır. Hatta birinci eserdir. Siretün Nebi'dir Erzurumlu Kadı Mustafa Darir, Kıssayı Yusuf. Bunları bileceğiz. Anlaştık. Şimdi geldik. Ahmet Eflaki adı geçmişti zaten. Bak. Mevlana torunu Ulu Arif Çelebi'ye bağlı. Ve Ulu Arif Çelebi'nin isteği üzerine, o istediği için arkadaşlar Menakıbül Arif'ini yazıyor. Ağzından çıkana kulak ver. Toplam 33 yılda yazılan Farsça bir eserdir. 33 yılda yazıyor. Peki hocam ne anlatıyor? Hatırladınız mı sizle tanıştığımız ilk dersi? Tanıştığımız ilk derste ne demiştik biz buna? Menakıbül Arif'ine Mevlana hakkındaki bilgilerin kaynağı dememiş miydik? Hop, Mevlana hakkında bilgilerin iki kaynağı var demiştim. Bir, Menakıbül Arif'in Eflaki. İki, İptidaname kimin? Oğlu Sultan Veled'in. Mevlana'nın Şems'ten önceki hali, Şems'ten sonraki hali, semaya başlaması, bunların hepsi anlatılır. Demek ki bunlar. Peki 14. yüzyılın kapanışına doğru yavaş yavaş ilerlerken bu yüzyılda divan yazanlar yok muydu? Hemen bir hatırlayalım. Yunus Emre'nin var mıydı? Vardı. Hatta şöyle demedik mi? Anadolu'da hem ilk Türkçe divan, bak hem bağlacına dikkat edin. Hem ilk Türkçe divan hem ilk Türkçe mesnevisi olan. Nesimi'nin var. Kadı Burhanettin'in var. Ahmedi'nin var. Artisti değil mi? Kendini beğenirdi biraz. Kaygusuz Abdal'da arkadaşlar divanı var ama bu buradaki yerimizde değil. Biz bunu tekki tasavvuf edebiyatında şemalaştırarak manzum ve mensur bir şekilde göreceğiz. Peki bu saydığımız mesneviler dışında 14. yüzyılda başka mesnevi yazıldı mı? Yazıldı. Yazıldı. Bak Kastamonlu Şazi, Makteli Hüseyin. Önemlilere yıldız atacağım arkadaşlar, tamam.
Hop, diğerlerine nazaran daha önemli. Niye daha önemli? Çünkü Türkçe ilk manzum maktel. Dikkat et. Manzum demişim. Şiir şeklinde demişim. Ve Türkçe ilk manzum maktel. Hemen maktelin kelime köküne inmek istiyorum. Bak. KTL. Katl. Katl, katil, maktul hepsi aynı kökten gelir. Yani öldürülme, ama Türk Edebiyatı herhangi bir öldürülme değil. Arkadaşlar Kerbela olayı, Hazreti Hüseyin'in Kerbela'da şehit edilmesini anlatan eser türleri genelde maktel olarak adlandırılmıştır. O zaman Türkçe ilk manzum maktel dediğim zaman Kastamonu Şazi'nin Makteli Hüseyin. Ardından devam. Burada yıldız açacağım. İshak bin Murat'ın Edviye-i Müfrede. Çünkü ilk Türkçe telif tıp kitabıdır. Bak, ilk Türkçe telif tıp kitabı hocam. Tıp kitabı daha önce yazılmıştı. Mesela Tervil Ervah falan vardı ama telif. Ama daha çok kendinden unsurlar bulunduran daha büyük derleme. Sonra Mehmet'in ünlü bir eseri var. Işkname ya da Tuhfename. Ferruh ile Hüma'nın aşkını anlatır. Peki hikayesi nedir? Arkadaşlar bizim Mehmet Mısır'dayken arkadaşlar bir kitap bulur. Kitabın ismi Olga Bolga. Yani Olga Bolga olduğunu söyler. Ve o kitap arkadaşlar aslının Kıpçakçı olduğunu söylediği kitabı alır, beğenmez. Bu kitap güzel değil çok der. Ve onun üzerine eklemeler yaparak ne yazmıştır? Işkname ya da Tuhfename yazmıştır ama Tuhfename olarak bilinmez, Işkname olarak bilinir. Sonra Tutmacı'nın Gülü Hüsrev var. Attar'ın Hüsrevnamesidir. Ya burada gül derken gül ruh, Hüsrev yani Hürmüz. Yani burada Hüsrev ile Gülruh'un aşkını anlatır. Attar'dan bir Hüsrevname çevirisidir. Başka ne varmış? Bak. Sula Fakih'in Yusuf-u Züleyha. O kadar çok yazıldı ki Yusuf-u Züleyha. Sizin böyle aklınızda kalan en güzel hangisi onu bileceksiniz. Anadolu'da ilk yazılan biraz önce bir öncekinde geçmişti. Onu bileceksiniz arkadaşlar. Gerek yok. Kirdecali dastan tarzı eserler, Dastan Hamame, Dastanı Ejderha, Kesikbaş Destanı. Mesela buraya yazmadığım bir şey var arkadaşlar. Dastanı Durletil Muhtel, onlar var. Ama burada Kesikbaş Destanı diğerlerine göre birazcık daha ön plandadır. Sonra Kemal Ali'nin Ferahnamesi var. Masal unsurlarıyla ibretname özelliği gösterir. Tursun Fakih'in Gazavat-ı Resulullah ve Hazreti Muhammed'in Ebu Cehil'le güreş tuttuğu vardır. Yani nasıl Ebu Cehil'le? Ebu Cehil arkadaşlar döneminde İslam'ın düşmanıdır. Değil mi? Zaten Ebu Cehil ismini arkadaşlar İskender Pala'nın da antolojik sözlüğünde arkadaşlar verdiği gibi arkadaşlar, yani tamamen İslam'ın düşmanı olarak bilinir ve öldükten sonra arkadaşlar artık dünyanın rahatladığı tamamen arkadaşlar ne yapılır? Divan edebiyatı şiirlerinde hep anılır. Ve Ebu Cehil yani cehaletin başı olarak ne yapılır arkadaşlar? Anılır. Şimdi şuradan en ünlülerini, en önemlilerini bir sayalım. İlk manzum Maktel, Türkçe, Maktel Hüseyin, Kastamonu Şazi. İshak bin Murad'ın ilk telif Türkçe tıp kitabı Edibe-i Müfrede, Mehmet'in Işıknamesi, Olga Bolga diye bir kitaptan bulduğunu onun üzerine eklemeler yaparak yazar, beşeri aşkı anlatır. Tutmacı'nın Gülü Hüsrevi ile en önemli yerleri karşımıza çıktı. Peki mensur eser yazılmadı mı hocam bu dönemde? İlla ki yazıldı. Ama Mensur'a geçmeden şunu söyleyeyim. Bu yüzyılın mesnevileri acemicedir. Orijinallik çok göstermez. Ne zaman orijinal olacak? 15. yüzyılda. Dini tasavvufu arkadaşlar artık mesneviler ön plana geçecek. Ondan sonra tarihi mesneviler gelecek. Bu yüzyılda mesnevi edebiyatı yavaş yavaş kendini buluyor. Mensur eserlerden kesinlikle 3 yıldızlı eser. Hop! Kuğulu Mesut, Kelle ve Dimne. Aydınoğlu Umur Bey adına yazılmış Kelle ve Dimne. Bak KK'den gelsin. Kelle ve Dimne neymiş? Kuğulu Mesut. Hocam ne? Kendisi yazmadı ya. Çeviri. Hocam hangi dilden çeviri? Farsçadan çeviri. O zaman karşımıza bu şekilde çıkar. Diğerlerine bakalım. Salebi Kıssası Enbiya, peygamber kıssaları ve Hamzavi. Ya Hamzavi kim biliyor musunuz? Ahmedi'nin kardeşi ya. Yabancı değil. Ahmedi'nin kardeşi. Hamzaname. Hamza deyince Hazreti Peygamber'in amcası Hazreti Hamza'nın kahramanlıklarını anlatır ama burada mensur eserlerden karşına çıkma niteliği olan Kulu Mesut'un neyidir? Kelle ve Dimnesi'dir. Şimdi 14. yüzyıl demek ki arkadaşlar tam burada noktalandı. Artık 15'e başlayacağız. Alişir Nevai çok uzun olduğu için 10'a kadar geleceğiz. Ve daha sonra arkadaşlar 15'e devam edip artık 15'i bitireceğiz. Bakın bakalım. 15. yüzyıl Türk Edebiyatı'nda ne varmış? 15. yüzyıl Türk Edebiyatı'nda her zaman bizim artık ezberlediniz değil mi? Stil aynı. Ezberlediniz. Bak. Önce Batı, sonra Doğu. Batı kendi arasında ayrılacak Oğuzca. Hop bu tarafa ne Oğuzcası diyorduk biz? Batı Oğuzcası. Bu tarafa ne Oğuzcası diyorduk biz? Doğu Oğuzcası. Burası Azerbaycan. Hani Azerbaycan derken sadece şu andaki Azerbaycan'ı falan düşünmeyin. Azerbaycan, Irak, o bölge. Burası Anadolu. Sonra Doğu. Peki hocam 15. yüzyıla biz nasıl girdik? Arkadaşlar Anadolu'da nasıl girdik? Anadolu'da sıkıntılı girdik. Niye? Ya 1402 yılında Yıldırım Bayezid Timur'a yenilmiş. Sen tam Anadolu Birliği'ni kurmuşsun. Her şey gayet güzel. Hop birlik tekrar dağıldı mı? Dağıldı. Sonra Osmanlı Fetret devrine girdi mi? Girdi. Fetret devri derken hatırlayın arkadaşlar tarihten, Ramazan Yetkin'in size anlattığı tarihten. Fetret devrinde karşınıza ne çıktı arkadaşlar? Çelebi Mehmet'le Musa Çelebi birbirine girdi. En sonunda Çelebi Mehmet buradan çıktı ve Anadolu'da Türk Birliği'ni sağlamaya çalıştı. Ve ardından Murat'la beraber artık Türk Birliği tamamen ne yapılmış oldu? Sağlanmış oldu. Yalnız Osmanlı'nın başına böyle tarihten, hani ufacık tarih bilgimle söylemem gerekirse Karamanoğlu ile Candaroğlu uğraştırdı birazcık. Diğerleri çok fazla uğraştırmadı. Peki bunlardan sonra İkinci Mehmet kim? İkinci Mehmet. Fatih Sultan Mehmet Han. Artık Osmanlı arkadaşlar bu tarihten itibaren göklere tırmanmaya başlasın. İstanbul fethedildi. Al bilim kültür şehri. Fatih getirmez mi bilim kültür adamlarını? Ali Kuşçu'yu ve diğerlerini hepsini bu tarafa Orta Asya'dan getirdi. Pontus Rum infilak. Pontus Rum da gitti. Karamanoğlu tehdit kalktı. Oh tertemiz. O zaman bu yüzyılda güzel bir edebiyat olacağı benziyor. Neden? Fatih var, bilim adamlarına çok değer verir. Bu kadar bilim adamına değer veren bir kişinin döneminde, kendisi de şiir yazdığı bir dönemde sizce bilim kültürü havaya yükselmez mi? Yükselir. Ve Murat, Padişah Murat da on numara. O zaman bu dönemde güzel şeyler olacak kesin. Hocam Azerbaycan'da? Yok. Azerbaycan'da çok bir şey bekleme. Neden? Kardeşim Azerbaycan sıkıntılı. Neden? Arkadaşlar önce Karakoyunlu, Akkoyunlu hakimiyetinde kaldı mı? Kaldı. Onlar da Safevi aldı mı? Safeviler. Şah İsmail. Sonra Şah İsmail'e Yavuz Sultan Selim son verip Osmanlı, gördüğünüz gibi arkadaşlar savaşların devri. Yani elden ele değişen bir devir. Burada muhteşem bir edebiyat beklemeyin ki olmadı da zaten. Burada Habibi ve Hakiki karşınıza çıkar. Çok fazla bir şey yok. O zaman 15. yüzyıl Azeri devri sizin en sevdiğiniz edebiyat olacak. Neden? Kısacık Hakiki Habibi. Habibi boş değil. Habibi, Hakiki de padişah arkadaşlar. Cihanşah Yusuf. Bunlar boş adam değiller. Yalnız arkadaşlar az. Mesela Habibi'den Fuzuli etkilendi. Fuzuli'nin ilham aldığı kişilerden birisidir. Peki hocam Doğu'da 10 numara. Doğu 10 numara hale gelecek. Arkadaşlar Doğu'yu her zaman şöyle ayırmıyor muyuz? Hatırlayın Samoyloviç'in tasnifini. Önce kim var? Karahanlı 912. Oradan kim var?
Oğuz temelinin üzerine, Kıpçak temelinin üzerine arkadaş Harezm var. İşte burada hangi edebiyat var? Çağatay. Artık 15'ten itibaren Doğu Çağatay. Ha, devamına gidersen 19-20'ye doğru Özbek'e dayanırsın. Demek ki Çağatay var. Orta Asya'da Timur. Timur güzel bir şekilde her taraf fethetmişti. Gayet güzeldi. Yalnız kalıcı olabildi mi? Hayır. Savaşta oldukça yıkıcı bir adamdır. Barışta da oldukça yapıcı bir adamdır. Al, istikrarı kısa sürdü. Ve torunu Ulu Bey ve daha sonra Hüseyin Baykara'yla bu dönem güzel bir dönem yaşadı. Şairleri her şeye ne yaptı? Önem verdi. Matematik ve astronomi. Timuroğulları Rönesansı'ndan bahsediyorum. Bak, Ali Kuşçu var mı? Var. Daha kim olsun? Matematik, astronomide bu var. İslam dünyasının en büyük rasathanesini kurdular mı? Kurdular. Semerkant, Buhara, Taşkent, ilerleyen dönemlerde Otrar. Bunlar Alişir Nevai orada, Hüseyin Baykara orada. Demek ki 15. yüzyılda güzel bir yüzyıl arkadaşlar. Güzel şeyler olacağı benziyor. Şimdi o zaman Orta Asya'dan başlayalım. Önce Orta Asya'yı bitirelim. Sonra Azerbaycan'ı bitirelim. Sonra da uzun bir süre Anadolu'da kalalım. Çünkü ben ne dedim? Orada çok güzel edebiyat teşekkür edecek. Şimdi Orta Asya sahası. Hadi bakalım. Arkadaşlar ne demiştik Orta Asya'da? Önce Karahanlı'ydı. Sonra ne vardı söyleyin bana. Harezm. Arkasından hemen içinizden telaffuz edin. Ne var? Çağatay. Bu sınıflandırmayı kim yapmıştı hocam? Samoyloviç yapmıştı. Şimdi Yanoş Ekman da Çağatay'ın tasnifini yapacak. Bir, burada denge noktası klasik. Yani Alişir Nevai. Arkadaşlar Çağatay diline Nevai dili denildiği zaman olmuştur. Hatta dilde göreceğiz biz sizle. Sadece Alişir Nevai'nin dilini anlamak için, sadece Alişir Nevai'yi anlamak için, her şeyi Alişir Nevai'yi anlamak için sözlük yazılıyor ya. Daha ne yapılsın, daha ne olsun? Sonra klasik öncesi ve klasik sonrası var. Bak 14-15. Bu arada hani böyle bir tartışılanlar var ya, Yunus Emre 13. yüzyıl sanatçısı mıdır? 14. Ya bunları bırakalım artık, tamam. Kabul edilen, benim genel kabule siz dikkat edin, gerisini bırakın. Bir de şöyle bir olay oluyor. Mesela ben hani bir konuyu anlatıyorum ya, mesela Milli Edebiyat dönemini anlatıyorum. Cumhuriyet döneminde o adama bir daha değindiğim zaman hocam o Milli Edebiyat'ta değil miydi? E adam ölmemiş, ne yapayım? Yaşıyor. Devam edecek o yüzden. Yani o yüzden yüzyıllar arasında neden? Çünkü adamın arkadaşlar Doğdu ve eserlerini verdiği bir yüzyıla tekabül ediyor. Öbürü öbür yüzyıla tekabül ediyor. Yani iki yüzyıl arasında da adam kalabilir. Problem yok. Sakılmayın buna. Şimdi klasik öncesi dönemde 14-15'te bak. Sekkaki, Mevlana Lütfi hiç azımsanmayacak bir adam. Muhteşem, muhteşem bir üstad. Yusuf Emiri, Atayi, Haydar Tilbe, Yakini, Ahmedi gibi adamlar var. İşte Çağatay'ı Çağatay yapan Nevai ve Hüseyin nedir? Baykara. Nevai ve Hüseyin Baykara'dır. Bak hangi dönemdeymiş onlar? Klasik. Ardından Şeybani, Ubeydi. 16'da Babür gelecek. Ve klasik sonrası artık arkadaşlar edebiyatın sekteye uğradığı zaman. Bak Ebu Gazi Bahadıran. Arkadaşlar sekteye uğradığını şuradan anlayın. Ebu Gazi Bahadıran Şecere-i Türkiye, Şecere-i Terakime ile bilinir. Düşünün, tarih kitabı yazdırmak istiyor. Kimseyi bulamıyor, kendi yazıyor. Nasıl bir edebiyat bekleyebilirsin? Bak Agehi, İvaz, Otar gibi kişiler nedir? Vardır. Şimdi buradan biz 14-15. Yüzyıl 14'ün sonuna tekabül eden, 15'e tekabül eden şu Çağatay Türk Edebiyatı'nı hadi beraber başlayalım. 1. Sekkaki. Şu an Çağatay Edebiyatı'ndayız, tamam. Sekkaki kasidede ustadır, divanı vardır. Uluğ Bey döneminin şairlerindendir. Hakkında çok fazla bilgimiz yok ama şunu biliyoruz. Güzel kaside yazar. Peki o güzel kaside yazarsa dönemin gazelcisi kimdir? Mevlana Lütfi. Şöyle benzetme yapabilirim. Mesela Anadolu sahasında kasidenin ustası Ahmet Paşa, gazelinki Necati. Burada da arkadaşlar kasideci kim? Sekkaki. Gazelci Mevlana Lütfi. Yalnız bir şeye dikkat. Nevai'den önce Çağatay'ın en büyüğü, yani Alişir Nevai'den önce vücuda gelen Çağatay'ın en büyüğü, hatta Alişir Nevai över. Mevlana Lütfi'ye der ki bu kavmin üstadı ve söz meliki, yani bu kavmin üstadı, ustası ve söz meliki, sözlerin padişahı, sözlerin en büyüğüne sahipler. Divanı ve Gülü Nevruz'u vardır. Gülü Nevruz'u mesnevisiyle divanı vardır. Haydi bir daha sayalım bunları. Bir kimmiş? Sekkaki. Ardından kim varmış? Mevlana Lütfi. Hangisi kasideciymiş? Sekkaki. Hangisi gazel ustasıymış? Mevlana Lütfi. Hatta Mevlana Lütfi tam usta. Alişir Nevai gibi birisi bu kavmin söz meliki ve diyorsa zaten olay bitmiştir arkadaşlar. Yusuf Emiri önemli mi? Hı, önemli. Bak.
Şahruh devri şairi ve bizim için değerli bileceğiniz eserini söyleyelim. Hop! Bengü Çagır. Tamam. Bengü Çagır. Bengü Çagır derken ne demek? Benk, esrar. Afyon anlamında da kullanabilirsin. Çagır, şarap. İşte burada durduk. Baktık. Alegorik olduğu belli. Çünkü esrarla şarap arasında geçiyor. Alegorik olmuyor, alegorik. Geldik. Ve ilk defa afyon ve şarap başlı başına bir konu olarak alındı. Arap edebiyatında da, El Aşa'da ve diğerlerinde karşımıza çıkmıştı. Artık başlı başına bir konu. Benzerini istiyorsan bir sonraki işleyeceğim yüzyılda, yani arkadaşlar 16. yüzyılda 15 bittikten sonra Bengübade var. Şah İsmail'in yazdığı arkadaşlar, Şah İsmail'e yazılan, Fuzuli'nin Şah İsmail'e yazdığı ne var? Bengübade var. Şah İsmail'in arkadaşlar kimle mukayesesi olduğu rivayet edilir? İkinci Bayezid'le. Yani Fuzuli de Bengübade yazdı, Şah İsmail'e sundu zaten. Şimdi bakın Bengü Çagır. Demek ki Afyon ve Şarap ilk defa hangi eserde konu edilmiş? Bengü Çagır. Kim yazmış? Yusuf Emiri. D-name. Hadi bakalım D, 10, name, mektup. O zaman ne oldu burada? Dikkat edin. 10 mektup. Klasik bir eser. Dehname karşına çok çıkar. Dehname 10 mektup. Şah İsmail de yazdı. Dehname yazdı. Yani 10 mektuptan münhasır eserlere dehname denir. Genelde aşk mektubu olur. Divanı var. Ama bizim için değerli olan hangisi? Bengü Çagır. Diğer adamlara bakalım, hakkında çok fazla bilgi sahibi olmak zorunda olmadınız. Atay divanı var. Bakın arkadaşlar klasik öncesi dönemin ön planda. Haydar Tilbe lakabı Türkü Guy'dur. Sorulursa sadece lakabından gelebilir. Türkü Gu ya da Guy. Türkü Türkçe, Gu ya da Guy söyleyen anlamında karşımıza ne yapar? Çıkar. Seyit Ahmet Mirza. Seyit Ahmet Mirza'nın hangi eseri vardır? Taaşşukname. Demek ki Seyit Ahmet Mirza Taaşşukname adlı eseriyle ne yapılacak? Karşımıza çıkacak. Gedai divanı var. Yakini ve Ahmedi'nin münazarası var. Bak, Yakini ok ve yayın münazarası. Alegorik olmuyor, alegorik mi? Garanti. Çünkü okla ve yay münazara ediyor. Karşılıklı konuşuyor. Ahmedi'nin sazlar münazarası. İkisi de bilinecek. Ama sazlar münazarası çok daha nedir arkadaşlar? Önemlidir. Bak.
Meyhanede sazlar var. Bu sazlar benlik davası gidiyorlar. Ben üstünüm, ben üstünüm, ben üstünüm. Bunlar basit insanları alegorik olarak temsil eder. Bak, meyhanenin piri de mürşidi sembolize eder. Yani burada olgun kişilik irşad eden, ışık olan, yol gösteren meyhanenin piri var. Bir de benlik davası gidenler de bunlardır. Şunu karıştırmazsın değil mi? Bir önceki yüzyıldaki bizim artist Ahmet'i ile Çağatay sahasındaki Ahmet'i karışmasın. Ona dikkat edelim. Haydi baştan şurayı sayalım. Ondan sonra 15'e geçelim. Bak, Sekkaki, Kaside ustası. Mevlana Lütfi, Gazel, Nevai'den önce en büyük Nevai Söz Meliki diyor. Divan Gülü Nevruz'u var. Yusuf Emir, en önemlilerinden. Bengü Çakır ilk defa afyon ve şarap bir konu oldu. Ardı arkası devam edecek. Atayi, Haydar Tilbe lakabı, Türkü Guy. Seyit Ahmet Mirza, Taşukname, Geday Divan, burada dur. Yakini Ahmet. Ok ve yayın münazarası gördüğünüz gibi yakini. Daha önemli olan sazlar münazarası kimin? Ahmet'in. Benlik davası güzel sazlar basit insanlardır. Meyhanenin piri de bunlar hop dur der. Demek ki arkadaşlar olay bunlar tarafından kolay bir şekilde ne yapılabilir arkadaşlar? Algılanabilir. Hepsini kolay bir şekilde kafamıza yazdık mı? Bak ben şurada size şunu yapmaya çalışıyorum videoda. Çoğunu kafanıza burada yazmanızı istiyorum video. Bir de öğretmen ders notları şu an önünüzde varsa ki çıkacak. Eğer çıktığında izlerseniz zaten muhteşem olur. Öğretmen ders notlarıyla beraber bunları tam üst üste muhteşem bir şekilde kafanıza yazacaksınız. Sonra hemen soru bankasını açacaksınız. Bizim benim hocamdan çıkacak olan soru bankası ve başka soru bankalarda olabilir. Bunları yapacaksınız. Şu anda video çekimini yaptığım zaman dilimleri arkadaşlar bugün 24 Ağustos. Yalnız 24 Ağustos'ta ben burada mesela Facebook gruplarında falan sizi takip ediyorum. Takip ederken karşıma olumsuz şeyler geliyor. Mesela ne geliyor? 1. Sınavın kötü geçtiği için üzüntüye kapılıp bırakma diyor ya. Yani sen azmi bırakamazsın. Bakın ben size söyleyeyim. Azmi bıraktın. Bırakanlar için söylüyorum. Bıraktın, çalışmama kararı aldın. Sonra ne yapıyorsun biliyor musun? Üzerinden belli bir zaman geçiyor. Yok diyorsun. Böyle olmayacak. Ben atanmam lazım. Devlete girmem lazım. Bu devlet ne kadar kişi alacak? Almayacak bilmiyorsun. Sonra tekrar çalışmaya karar veriyorsun. Sonra bırakıyorsun. Tekrar çalışmaya. O zaman başından itibaren bu işi sıkı tutun. Mesela gruplar. Facebook gruplarının hepsini teker teker takip ediyorum. Grupların hepsine bakıyorum ve sürekli sıkıntılısınız. Bırakın, eğer sınavınız kötü geçtiyse 2017'ye hazırlan. Bak biz burada yanınızdayız. Tamamen ücretsiz bir şekilde Elimizden geldiği kadar her şeyle yanınızda olacağız. Yani o yüzden kesinlikle ve kesinlikle bunların hiçbirisini bırakmayın arkadaşlar. Ve elinizden geldiği kadar arkadaşlar bunların hepsine çalışmanızı istiyorum. Bazı gruplarda güzel şeyler var. İnsanları gaza getirenler var. Gayet güzel, mesela onlar tebrik ediyorum. Mesela arkadaşlar, arkadaşımızdan bir tanesi mesela Serhat'ın grubu gayet aktif. Ve burada insanları gaza getiriyor. Gayet güzel şeyler yapıyor. Yani o yüzden arkadaşlar elinizden geldiği şekilde lütfen çalışın. Ve lütfen çabalayın ve erken başlayın. Hocam ben Aralık gibi başlayayım ya. Ben Kasım gibi başlayayım. Ya niye Kasım gibi başlıyorsun? Başlamayacaksan başlama. Başlayacaksan erkenden şu 6-7 gün, bir hafta 10 gün dinlen. Başla. Gerek tüken yetenek var. Eğitim bilimleri var. Ondan sonra bir tarafa çeviriyorsun öabt var. Görüyorsunuz derya deniz tahta almıyor ya. Yani o yüzden lütfen şimdiden başlayın. Öbür ders Ali Şir Nevai'den itibaren Çağatay, ardından devam. Öbür ders.